Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlerle yepyeni bir Nissan Skyline moduyla karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayağı oldu görüşmeyeli. Uzun zamandır araba modu çekmiyorum. Dedim yeni bir araba modu çekeyim. Seyircilerim özlemiştir. Ve Nissan Skyline moduyla karşınızdayım. Attığı mesaja bak. Bu mod bayağı hoşuma gitti. Nissan Skyline. Artık öteki türlü BMW, Mercedes. Onlar eskidi. Dedim böyle azıcık değişik modlara gireyim. Nissan'ı fazla görmedim. Şu dayı mı diyeyim, çocuk mu diyeyim. Ne bileyim, yaptım bunu da ama hoş mu dayı galiba ya. Bu 30 yaşındaki bir adam gibi bir şey veya 25-30 yaş aralarında bir şey. Şimdi bu arabayı test edeceğiz. Her zamanki gibi. Uf. Lan bir dakika. Sağ kulaklıktan ses gelmiyor, inşallah sağır olmuşumdur. La gitti la, oyun gitti. Her neyse. Aha geldi, tamam. Heh. Uf. Araba dehşet derecede yanlıyor. Gene her zamanki gibi kendi egzoz modumu ve üstüne de kornayı takmış bulunmaktayım. <laughs> Bakalım. Bakalım. Arabanın ön kaporta kalktı bile. Şimdiden helal olsun diyorum. Baksana nasıl yan veriyor ya. Bir de üstü açık olunca daha bir güzel oluyor. Şöyle içine bakalım. Uf. Eyvah eyvah. Şu arkaya gösteren dikiz ayna Minecraft gibi. Bakayım sol aynalar da Minecraft gibi. Arabanın içi oldukça iyi, güzel. Bir de şöyle bir dışarıdan bakalım. Bir dakika. Şimdi arabaya şöyle bir bakalım. Araba bayağı iyi gibi gözüküyor ya. Baksana arabaya. Arabanın içi falan nasıl? Direksiyon falan çalışıyor. Adamın elleri yok sadece. Minecraft gibi. Bu şey çalışıyor. Efsane. Ana ben zaten bunu gördüydüm ya. Üf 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 üf. Araba son derece dehşet. Dur araba ha. Grafikler de son derece dehşet bir şey. Hani ikisi birleşince bir dakika, şu arabanın modunda en yakın zamanda çekeceğim. Çekmiştim galiba. Yok, çektim ben bunu ya. Nissan 370Z Z, pardon özür dilerim, 370Z. Bunu da Kadirhan arkadaşımız yaptı. Salens Garaj. Ellerine sağlık. Tabi soldaki mod da gelecek. Yavaş yavaş yükledim. Hepsini yavaş yavaş modu gelecek. Şehirde gezmeden tut yanlama. Dur bakalım şuradan bir uçalım.
Hop bam. Bakalım arabada ne var? Araba tertemiz. Şöyle yanlayalım bakalım. Dur, arabayı boğacağım. Bu araba ne? Mercedes'e benziyor. Güzel arabaydı. Uf. Arabanın sesi de gerçekten çok güzel olmuş. Önüne baksana be hakuç. Ben bu arabayı Elegy RH8'in üstüne modladım. Şimdi şöyle bir asfaltta yapıştıralım bakayım. Kaç gidecek bu araba? Bakalım bu araba kaçı görüyor. Hemen şuradan speed kilometreyi de açalım. Nerede o? Supercar. Auto drive ne bile? Aha. Multiplayer. Ne bu? Bu değil, bu değil. Yok yok kardeşim. Bir dakika bulacağım onu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu saatte gösteren. Adını da unuttum mübarek. Auto drive değil. Bu da değil. Bu muydu la? Ana arabanın içine ne oldu lan? Ne yanda? Bizim araba dip basık birader. Heh tamam ya. Bu olmasın. Ana uf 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 uf. Bakalım. Vay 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 vay. Bak bunu beğendim. Şu Cadillac. Eyvah. Eyvah eyvah. Araba kaç saniyede kaçı gördü? Hadi hadi hadi. Bakalım araba kaçı görecek. Ulan 120 geçti, 140. Eyvah. Şu daracık yolda bile araba 180'i gör. Nazar değdi. Nazar varmış diyelim. O zaman bir otobana çıkalım. Araba gerçekten bir otoban faresi. Baba hadi. Otobanda yapıştıralım şimdi. Otoban azıcık kilit ama biz otoban faresiyiz. Şu anda 180 hadi 200 hadi. Hadi hadi 200. 200'ü görmüyor. Bir dakika yavaşlıyor. Görecek. 200'ü görecek o. O 200'ü görecek. Evet. Rampa aşağı bir gelse. 200'ü görecek. Hadi. Hadi araba boğuldu. Hadi hadi. Oğlum sen 200'ü. Hadi hadi. Hadi 200'ü zorla. Tamam. 200'ün üstüne geldik. Ha, rampa aşağı tamam. 200. Vallahi tamam. Aşırı hız can alır. Siz siz olun. Fazla hız yapmayın. Şimdi şöyle bir yanlama işlemine girelim. Araba 200'ü gördü. Efsane bir motoru var.
Eyvah. Bu neydi be birader? Çok dehşet döndü. Ters yöne girdik. Ya şimdi yanlamak benim işim değil. Aha dayıya ne oldu lan?
I'm jinxed!
Lan! Allah canını almasın. Biz kendi yolumuza girelim de. Bir dakika, arabanın sol ön tekerleği mokoko. Ondan önce arabayı bir... Heh, tamam. Evet. Arabanın sol ön tekerlek gitti. Gittiyse biz nasıl yapacağız? İlerleyemeyeceğiz. Hop. Ha, bu arada videonun buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bu videoya şöyle bir güzel bir like patlaması bekliyorum. Arkadaki araba neydi? Çok güzeldi. Hoşuma gitti. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Bir de videonun başındaki girişi nasıl buldunuz? O giriş hoşunuza gitti mi? Bu giriş 2-3 videoda kullanılacak. Aşağıda yorumlar kısmınızda yorumunuzu bekliyorum. Şşş. Önünde at mıydı o? O at mıydı? At mıydı? Bir dakika. Oyunda at mı gördüm ben? Beygir mi lan o?
I don't like this.
Beygir miydi Pampa? O da bak beygir diyor. Nerede gördüm ben onu? Ne oldu lan? Eyvah. Beygir uğruna gittik. Arabanın camından fırladık normalde de. Eyvah eyvah. Sana da kanki. Yalnız beygiri gördüm gibi ben ya. Uf uf, arabanın sol ön tekerlek gene gitti mi? Ne oldu? İyi duruyor. Burada bir yerde bir inci şeyi vardı. Baykuş. Kim bilir nerelerde şimdi. Şimdi. Bakalım. Her neyse. <laughs> Aha. Şurası gizemli yer. Şurada bir traktör vardı. Bak. Hop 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 hop. Aman diyeyim. Nissan Skyline. Hop. Bu ne lan, bayrağa bak. Ah. Şu traktör oyunda gizemli traktörlerdendir. Bilinmeyen ama hurda gibi gözükür ama ve lakin bu tıkır tıkır çalışır. Bak düz kontak yapıyor bir de. Sen niye ne düz kontak yapıyorsun bana? Gördün. Bak burayı unutma. Burayı al. Burayı kaydet. Gördün. Evet. Kaşla göz arasında Nissan Skyline'ımızı çaldılar. Hayda. Lan gitti güzelim Nissan. Allah Allah. Traktörü ulan çaldırdık. Nissan Skyline gitti. Ulan bir traktör uğruna. Hı. Gitmesi lazım bunun normalde burada. Aa, gidiyor mu lan? Vallahi gidiyor herhalde. Gitsene.
<laughs> Her neyse atlayalım şöyle. Skyline gitti. Ya ya. O zaman şöyle yavaştan videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağılardan bir yerlerden like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yarışa girdik yanlışlamaya. <laughs> Her neyse bay bay.